Esselamu Aleyküm güzel insanlar, kıymetli hayırseverlerimiz. Bir senede Varız Derneği olarak bu iki yemek organizasyon Allah Celle Celaluhu her sizlerden razı olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir senede Varız Derneği olarak Afrika Yemek İkrami Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet Ayabak, Esma Yaşar Eser, Günay Gencen Türünü Günay, Geçindesiniz hayrına Hüsna Kirgin, Fatih Çetinmez, Bülent Çavdar, Oktay Keser, Zeynal Çalış, Ayber Acar, Sunay Eksen, Bulgan Çelik Göksen. Allah kabul makbul eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Allah Şükran Türkiye. Maşallah. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Bu güzel yemek organizasyon vesile olduğunuz için Rabbim size cenneti ve cemali ikramında bulundu. Allahu Teala hayır sizlerden razı olsun inşallah. Çok teşekkürler. Türkiye inşallah. Rabbim kabul makbul eylesin inşallah. Maşallah. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Allahu Teala Celle Celaluhu kabul makbul eylesin. Hadi bismillah. Maşallah. Bak bu yetim yatul kardeşlerimizin ikram ediyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu hayır sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim bergezesinin kabul eylesin. Allahu Teala Celle Celaluhu sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim bergezesin ve kabul eylesin. Rabbim son son sizden razı olsun inşallah. Bu güzel yemek organizasyon vesile olduğunuz için Rabbim size cenneti ve cemali ikramında bulundu. Allahu Teala hayır sizlerden razı olsun inşallah.